Bursa Kar Manzaraları iki bin yirmi altı Ocak. Paşa Çiftliği'nin oradan geçiyoruz şu anda. Kükürtlü. Mahalle araları biraz daha dolu. Evet, kartpostallık görüntüler. Ağaçlar çok güzel Kükürtlü'de. Pembe Çarşı'dan yukarıya çıkıyoruz şimdi. Gerçekten görüntüler tam kartpostallık. iki bin yirmi altı Ocak ayı. Ağaçlar harika. Biraz da soğuk olduğu için yapışmış karlar. İnanılmaz bir görüntü olmuş. Tam kartpostal. Şimdi Şurada bir bizim tostçumuz var meşhur. Bilenler bilir. Ali abi. Ona gidelim, bir tostumuzu yiyelim. Güne başlayalım. Acayip olmuş buralar. Ali Bey'e geldik. Kartpostal gibi olmuş vallahi.
Güzel kar yağdı bu. Bu sene merkezde iki kere gördük karı.
Evet. Va vallahi. Kükürtlü'de kar.
Vallahi burada bu kadar yağdıysa herhalde Uludağ bir metre vardır herhalde Uludağ'da kar ya.
Tabii abi. Vardır. Evet, Bursa manzaralarına devam. Kükürtlü'den kent meydanına doğru gidiyoruz. Paşa Çiftliği'ndeyiz şu anda. Yollarda tabii büyük yollarda kar yok. Ama manzara müthiş. Bu sene iki bin yirmi altıda bir yılbaşı günü böyle biraz kar yağdı, şehir merkezine doldu. Bir de e, ayın on üçünde, Ocak on üçte yağdı. İki kere kar görmüş olduk. Kara Mustafa'dayız. Burasının manzarası da çok güzel. Meşhur Kar-, Kara Mustafa Termal. Evet, buralarda da gördüğünüz gibi kar mevcut. Kara Mustafa Termali, meşhur turşucu. Evet. Vallahi çekim için kusura bakmayın, elimle elimi tutuyorum. Şey, elimi tutuyorum, telefonu bir elimle direksiyon. Bu kadar oluyor. İleride ta ileriki tarihlerde hatıra kalsın diye böyle bir şey yaptım.
O Kültür Park tamamen kara bürünmüş. Gördüğünüz gibi şöyle durayım. Bakın. Şimdi tabii ayak basılmayan yerler tamamen kara bürünmüş. Yavaş yavaş zaten kent meydanına yaklaşıyoruz. Merinos. Gerçekten harika. Güneş, kar. Palmira Otel. Evet. Emniyet kemerinizi takalım. Sizleri rahatsız etmeyelim daha fazla. Evet. Gerçekten <clears throat> harika bir manzara. Bazıları gelmişler. İşte ee, manzarayı izlemek için, karı görmek için. Bu yolu kullananlar gerçekten şanslı. Çünkü dediğim gibi yani yaya, araba yolunun haricindeki tüm yerler gördüğünüz gibi komple kar, karla kaplı. Ee, ve işte insanlar tur atıyor, geziyorlar. Karın tadını çıkarmaya çalışıyorlar bakın. Yani şuradan baktığınızda tam bir e, şey kar manzarası. Sanki Uludağ'daymışız gibi. Ama burası şehrin göbeği. Şu yola da bayılıyorum.
Ağaçlı yol. Duvak gibi, gelin duvağı gibi. Ağaçlar birbirlerine dalları karışmış üstlerinde. Karlar gelinlik gibi onları örtmüş. Müthiş bir manzara. Bunu görünce sizlerle, insanlarla paylaşmak istedim. Kargalar. Bunlar da ekmeklerinin peşinde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir ve abone olmayı unutmayın. Son olarak size ee, Merinos'a getirdim. Merinos Parkı'nda burada çünkü e, karın ne kadar yağdığı ve fazla da ayak basılmadığı için durumlar daha burada güzel. Şimdi ona da bakalım. <clears throat> Şimdi bir inelim bakalım. Evet. İşte Merinos Parkı'ndaki durum. Yani yaklaşık yani bir beş on santim kar yağmış aşağı yukarı. Burada görüntü gerçekten müthiş. Şöyle şu meşhur kar sesini de yapalım. İleride mutlaka birilerine hatıra kalacak. Şimdiden çekeyim dedim, istedim. Vardır benim gibi çeken kesin. Müthiş bir şey, duygu. Yani şu şöyle bir görüntüyü direkt kartpostallık bir görüntü haline gelebilir. Bakın.
Bizim düldülümüz de burada. Evet. Benden şimdilik bu kadar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Dediğim gibi şimdi değil belki ama üç beş sene sonra, on sene, yirmi sene sonra ee, ekolojik dengeler nasıl olur? Kar yağar mı, yağmaz mı, daha mı çok yağar? Ama en azından bir dönem dediğim gibi Ocak iki bin yirmi altıda Bursa'da kar vardı. Görüşmek üzere.